İngiltere ve dünyadan gelişmeler. otuz Ağustos iki bin yirmi iki GIKDER Haber Bülteni. İngiltere hükümeti Manş Denizi'ni botlarla geçmeye çalışan göçmenleri toplaması için altı aylığına iki milyon sterlin ödeme karşılığında özel bir taşeron şirketle anlaştı. Hükümetin sitesine yayımlanan sözleşmeye göre Aeolian adlı şirkete bağlı üç gemi on ikişer saatlik nöbetler tutacak ve tekneleri bulup göçmenleri toplayacak. Denizden alınan göçmenler daha sonra Dover limanındaki göçmen merkezlerine teslim edilecek. Deniz Kuvvetleri'nin göçmen teknelerini toplama konusunda isteksizliği üzerine yaşanan gerilimin ardından İçişleri Bakanlığı'nın bu yola başvurduğu kaydediliyor. İngiltere'nin en büyük iki sendikası ücret artışı taleplerine odaklanarak sonbaharda eşgüdümlü grevlere gidilmesi için çalışma yapıyor. UNITE ve Unison sendikaları on bir on dört Eylül'de yapılacak olan Sendikalar Konfederasyonu Kongresi öncesinde grevlerin daha etkili olabilmesi için eşgüdüm çağrısında bulunan önergeler sundu. Muhafazakar Parti'nin işçi haklarına dönük kapsamlı saldırılar yaptığını belirten T U K sözcüsü ise grevlerin eşgüdümlü yapılması bu hükümetin çalışanlara ve yaşam standartlarına yönelik bu geniş çaplı saldırısına yanıt olacaktır dedi. Öte yandan İngiltere'de gazeteciler de greve çıkıyor. Daily Mirror, Daily Express gibi gazetecilerin yayıncısı Reach'e bağlı çalışan gazeteciler yarın on beş ve on altı Eylül'de grevde olacak. Gazete grubuyla Ulusal Gazeteciler Sendikası arasında hafta sonu gerçekleştirilen görüşmelerde şirket ücret artışı talebini kabul etmedi. Bunun üzerine yapılan ve katılımın yüzde yetmiş olduğu oylamada gazeteciler greve gidilmesi lehinde yüzde yetmiş dokuz ve başka eylem biçimlerinin yapılması yönünde de yüzde seksen sekiz oranında oy kullandı. Hackney Belediyesi ilkokuldan ortaokula geçen çocukların ailelerine yüz sterlinlik üniforma indirim olanağı sunuyor. Belediyeden yapılan açıklamada artan yaşam maliyetleri nedeniyle dar gelirli vatandaşların üzerindeki baskının arttığına dikkat çekildi. Belediye bugüne kadar yedi yüz ailenin faydalandığı yardımdan faydalanmak isteyenlerin bir an evvel başvurması çağrısında bulundu. Hibeye hak kazanmak için çocukların Hackney'de yaşaması, bu Eylül ayında ortaokula başlaması ve bazı belediye yardımlarından birini alan bir evde yaşaması gerekiyor. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.